Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berjan Oynuyor k.o. Yepyeni bir Hunger Games bölümünde karşınızdayım. Bakalım bu oyun neler yapacağız. Ataya da abone olmayı unutmayınız. Lütfen rica ederim. Ben özelliğimi kullanabileceğim. Skeleton. Team yazayım mı? Dur dur, ben bir erkekler team olsun. <laughs> Ama benim abi daha önce biz Hunger Games girmiştik. Biz daha bununla bir teamdik ama ölmüştüm. Yani videodaydım, hatta video iptal oldu, neyse. Şimdi Muhammed hemen şuraya. Adam evet abi ortaya tespit etmiş. Neyse, o nereye gidiyorsa biz de oraya gidelim. Ama abi iyi, benim deathmatch'e kalırız herhalde. Aha. Bak takip ediyorum çocuk. İşte gel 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 gel. Abicim gel. Abicim senin abin açtığın chest'te uğurluk vardır umarım. Abi al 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 al. Abi zırhsız hayat düşünemiyorum. Muhammed'in hemen gel. Gel. Abi iki kişilik abi olduğundan dolayı gel. Gel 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 gel. Al. Al onu, al onu. Abi bende abi çağrı kalmadı mı? At at. At. Ya oğlum. Ağzına burnunu dağıtırım ha. Evet arkadaşlar, dostluk böyle bir şey ama neyse. Eşyasını bana atıyorsun. Bana bana bana. Ya oğlum. Ne kadar şeyli bir çocuksun lan. Benim seni kesesim geldi. Kessem mi acaba? Kesesim geldi gençler ya. Keseceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Adam hep kendini çekti be abi. Abi at abicim ne varsa.
Ya abicim at. Lan at dedik lan at. Sonra Allah ya bu gıcık edecek ha. İllahi Allah. Niye abi adamları düşüyorum ya. Uuu. Kestim lan seni. Ağzına burnuna dağıttığımının. Yeter ulan. Artık abi adam abi şımarmaya başlıyor. Bak ver. Bak çocuk bak son uyarım bak ver. Bak ver dedim bak elimi ayağımı abicim titretme lan. Titretme lan elimi ayağımı. Ya ver. Ya oğlum niye kaçıyorsun mal mısın? <laughs> Abicim hiçbir şey yapmıyoruz sen ise adına adına. Abicim benim bir şey yapacağım yok ki. Adam abi tırstı. Abi geber. Mesela bana abi gebertsin. Evet abi üçlü team'e başvurmakta bulunuyoruz. Ya şimdi bana dalarsa vallahi abi öldürürüm abi. Gelin. Yenilenmekte oldu. Ha, alayım ben abi o demir baltayı lütfen. Aa, acaba bütün şeyler ne bu abi? Bu abi öküz abi beni bıraktı. Lan namusunu abi. O. Abi aynı her şey aynı. Double chest gördüm abi, double chest. Bu arada abi double chest görme keyfi. Şşş, şşş, korkma. Geliyorum seni almaya double chest. Geldim bebeğim geldim. Korkma. Ben senin babanım double. Double ben senin babanım oğlum. Daha yeni mi öğrendin senin baban olduğunu? Hı. Hemen abi yiyelim şunu. Evet, o kazma verdim ama abi çok kötü oldu ya adamın. Abi adam değil ki abi o ya. Gelin. Oğlum gelin kaptanınız benim ben sizin. Ben sizin kaptanınız pardon. Kaptanınız benim ben sizin diyorum.
Lan bırak o demiri bana. Öldürdüm bırakmasaydın. Abi bir demir daha alayım ya. Abi bir demir daha bulan varsa abi koysun. Bana ne sen abi adam abi almasın, güçlenir şimdi o beni keser aynı şeyde olursak. Abi chest abi demir olmaz. Ya o niye? Gıcık kaptım abi, tek de şurada bir de chest var. Abi kim kime vuruyor? Kim kim vuruyorsa abi birbirinizi abi öldürmeyin. Şu bir de daha da güçlüdür. Abi dur. Abi boyunu. Al al bunu al. 3. Üçlü team'i oluşturduk. Evet efsaneyiz. Hadi abicim hadi. Kim kimi yenerse o kadar yararlı derse. Abi ikili chest. İkili chest abi umarım abi olmuştur abi dur. Koş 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 Allah belanı. Bundan buğdaylı olan. Aynen buradan hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Let's go let's go let's go. Go baby so baby yani yani ya. Ya ya ya. Tavsiye olma keyfi olma keyfi. Tavsiye et olma keyfi. Vermem ki abi güçlenmesine. Şimdi abi alırlar. Hadi bakalım. Tak abi kulaklığı iyice. Evet bir pantolonumuz var. Bir kafalığımız var. Bir bu var. Bir şu var. Evet. Stick yemek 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 alayım. Hadi boktan. Kaybetmeyelim. Muhammed nerede, sana da gönderdi. Kimlik please. Hadi abicim başlıyoruz arkadaşlar. Alırsak artık çok temiz olur.
Dırım dırım dırım. Dım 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 dırım dım dırım. Abi bu mal niye yapıştı? Çıkardı, birazdan deadmatch başlıyor. Başlaması lazımdı hatta. Allah belanı versin. Ağız. Nasıl abi, çok saçma. Abi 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 nice my friends. Aynen abi, düşündüğüm gibi dur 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 dur. Lan bak sektireceğim oğlum. Adamsan bak kaçma çocuk. Neredesin lan? Ne oldu, yemedim mi lan bebe? Sana bir de olsun diye onu verdim ya. Artık kabul. Abi yardım help. Geri zekalı. Sen ne zannediyorsun kendini? Yine ben. Evet, yine ben. İşte bu gençler. İşte prolog. İşte bu efsane saniye. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bir dakika, görüşmek üzere. Bye bye.